Arkadaşlar merhabalar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size masamızın üzerinde gördüğünüz gibi SteelSeries'in ARCTIS Nova bir isimli oyuncu kulaklığını sizlerle birlikte elimizden geldiği kadar inceleyeceğiz. Masaya yatıracağız, özelliklerine bakacağız ve fiyatını hak ediyor mu etmiyor mu bunları tartışacağız. Ve videodan kesinlikle ama kesinlikle çıkmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bir tane ARCTIS Nova bir var. Bir de burada ARCTIS Nova bir var. Bu kapalı kutu arkadaşlar. Hiç açılmadı. Boynumdaki Nova biri ben yaklaşık on beş gündür kullanıyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben boş zamanlarımda Valorant oynamayı çok seviyorum. Ve Valorant gibi, C S G O gibi oyunlar biliyorsunuz ki ses kasma üzerine. Genelde baktığımız zaman bu kulaklığın üzerinde yedi nokta bir ya da sanal yedi nokta bir yazmıyor. Ama bu kulaklıkta şöyle bir güzellik var arkadaşlar. üç yüz altmış uzamsal ses destekleyen mükemmel bir kulaklık. Bu kulaklığın benim kullandığımı değil tabii ki sıfır olanını içinizden bir arkadaşa vereceğiz arkadaşlar. Çekiliş video yayınlandıktan sonra bir hafta sürecek ve çekilişe katılım şartlarını aşağı açıklamalar kısmında çekiliş linki var. Oradan bulabilirsiniz. Evet, şimdi bu fasılları bitirdiysek gelelim kulaklık incelemesine. SteelSeries'in bildiğiniz gibi klasik kutularından bir tanesi. Ön tarafına baktığımız zaman kulaklığın kendi resmini görüyoruz. Ön tarafında şöyle güzel bir detay var. Hani üç yüz altmış uzamsal ses demiştik ya arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yedi nokta bir kulaklıklar falan genelde U S B girişiyle geliyor. Bu kulaklık A U X girişiyle geliyor. Yani üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunuyor. Bundan dolayı da kutusunun ön tarafında görüyorsunuz zaten. Çoklu platform desteğine sahip bilgisayar, PlayStation beş, Xbox, Nintendo, mobil cihazlar, bunların hepsini bu kulaklıkla kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda üç buçuk milimetre jack girişi olan bütün cihazlarda bu cihazı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Nova bir kulaklığımızı açtığımız zaman içerisinden bir kutu daha çıkıyor. İçerisinde bir nokta iki metre uzunluğunda iki ucu da üç buçuk milimetre çıkışa sahip üç boğumlu A U X kablosu çıkıyor. Bu kablo sayesinde mobil cihazlarınızda, PlayStation gibi, notebook gibi tek A U X girişi olan cihazlarınızda dönüştürücü olmadan hem mikrofon hem kulaklığı aynı anda kullanabilmenizi sağlıyor. Eğer bilgisayarda kullanacaksanız ya da kablo uzunluğu yetmiyorsa da içerisinden bir buçuk metre uzunluğunda bir ucu üç buçuk milimetre giriş, diğer uçları da üç buçuk milimetrelik çıkış olmak kaydıyla hem mikrofon hem kulaklık için kullanabileceğiniz çiftli çıkış bulunuyor. Bu sayede iki nokta yedi metrelik bir kablo uzunluğuna ulaşmış oluyorsunuz. Aynı zamanda kutu içerisinden SteelSeries'e özgü değişik figürler çıkıyor. Bu stickerları ister bilgisayarınıza ister masanıza, kendi kişisel alanınıza yapıştırarak kendinize özgü bir alan yaratabilirsiniz. Aynı zamanda kutu içerisinden bir adet tek parça şeklinde kulaklığımız çıkıyor ve kulaklık nemlenmesin diye içerisinden bir adet silika jel çıkıyor. Kulaklığın genel yapısına baktığımız zaman tamamen plastik bir malzemeden oluşuyor ama elinize aldığınız zaman Malzeme kalitesi ve hissiyatı gerçekten çok güzel. Kulaklığın iki yüz otuz altı gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Ultra hafif ve slim olarak tasarlanmış ve genelde bu tarz kulaklıklarda şöyle yaptığım bir olay vardı. Tabi bunu böyle şöyle gördüğünüz gibi sündürebildiğim kadar sündürüyorum ve buradan da malzeme kalitesi çıkarımı yapabilirim. Gerçekten dayanıklı ve sağlam bir kulaklık yapmışlar. Üst tarafında hemen kalın bir kumaştan kafa bandı var. Kulak petlerine baktığım zaman gerçekten çok yumuşak. Mikrofonda şöyle bir detay var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde tek parça olarak duruyor. Mikrofon ekstradan takılmıyor. Mikrofonu iç kısmına gömmüşler. Böyle çektiğiniz zaman mikrofon içerisinden çıkıyor ve mikrofonu kullanmadığınız zamanlarda tekrardan içine geri gönderebiliyorsunuz. Böyle tek parça gibi duruyor. Kulaklık süngerleri deri değil arkadaşlar. Kumaştan oluşuyor. Bu da terlemeyi bir nebze de olsa azaltıyor. Ben bu kulaklıkla yaklaşık beş saat civarındadır Valorant oynuyorum. Tabii ki bir miktar ter var ama tabii bu benim hani genel vücudun terlemesi, kilo. Vücuttaki yağ oranı falan zaten normal bir ter yapıyor. Hafif bir ıslaklık var ama bu beş beş buçuk saatlik sürede ben suni deri bir kulaklık kullansaydım arkadaşlar bütün vücudum gerçekten ter içerisinde kalırdı. Bundan dolayı da gerçekten ergonomik olarak tasarlamışlar. Kulaklığın kontrol kısımları hemen arka tarafta bir tane burada sesi kısıp açabileceğiniz çıt çıtlı bir buton bulunuyor. Hemen üst kısmında bir tane ses tekerleği bulunuyor. Ses tekerleğinin altında da kutu içerisinden çıkan A U X'u takabilmeniz için bir bölüm bulunuyor. Ve biliyorsunuz ki oyun esnasında böyle sürekli kafamızı durmasına gerek yok. Bazı zamanlarda kulaklığı çıkartmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Boynumuza getirip asıyoruz. Özellikle mobil kullanıcılar falan bunu çok yapıyor. Böyle dışarıda müzik dinlerken falan. Tabii kulaklığı boynumuza böyle astığımız zaman bakın burada çene kısmımıza denk geliyor ve otomatikman rahatsız ediyor. Kafaya böyle sürekli tutmak zorunda kalıyoruz. Bu kulak petlerinin böyle dönüyor olabilmesi gerçekten çok ergonomik olarak tasarlanmış. Bu sayede böyle kafamı istediğim gibi aşağı yukarı hareket ettirebiliyorum ve gerçekten konfora büyük etkisi var. Video başında üç yüz altmış derece uzamsal sesten bahsetmiştik. Nedir bu üç yüz altmış derece uzamsal ses? Özellikle Valorant, C S G O gibi oyun oynayanlar çok iyi bilirler. Bu tarz rekabetçi oyunların çıkmasıyla hayatımıza ses kasma diye bir şey geldi. Profesyonel oyuncuların en çok kullandığı tekniklerden bir tanesi rakibin sesini duyarak arkadaşlar onlara karşı bir adım üstünlük sağlayabilmesi. Nova bir zaten saf haliyle gerçekten çok güzel fakat SteelSeries'in G G diye bir yazılım var. Bu yazılım içerisinde Sonar diye bir sistem var arkadaşlar. SteelSeries'in sitesine girip yazılımını indirdiğiniz zaman arkadaşlar donanımla o kadar uyumlu bir şekilde çalışıyor ki kulaklık başka bir seviyeye çıkıyor. Ses kasma olayında arkadakini duyuyorsunuz, yan taraftakini duyuyorsunuz. Aramızda bir duvar var. Duvar arkasında yürüyen rakiplerinizi duyabiliyorsunuz ve onlara karşı avantaj sağlayabiliyorsunuz. Birçok kez duvar arkasından ses duyarak sadece Valorant'ta rakip öldürmüşlüğüm var. Dediğim gibi kulaklığı on beş gündür kullanıyorum. Kulaklık neodyum sürücülere sahip. Gerçekten sadece oyun için değil, film izlemek, müzik dinlemek, bunların hepsinde gerçekten çok başarılı. Aynı zamanda kulaklıkta zaten Discord sertifikası var. Discord onaylı olduğu için de mikrofonu da zaten üst seviye olmak zorunda. Nova birin mikrofonu eksi yirmi beş desibele kadar arka plandaki gürültüleri engelleyebiliyor. Bu sayede de hem Discord'da hem oyun içeri görüşmelerde gerçekten Pürüzsüz bir ses yakalayabiliyorsunuz. Ve SteelSeries G G uygulaması gerçekten çok oyunculara hitaben yapılmış. Hem sonar yazılım var, onun yanında Moments diye bir şey var. Moments ne işe yarıyor arkadaşlar? Oyun içerisindeki anlık böyle clutchlarınızı, ace'lerinizi ya da böyle özel anlarınızı sizler için kaydediyor ve daha sonradan isterseniz izleyebiliyorsunuz, isterseniz paylaşabiliyorsunuz. Bu tabii ki sadece Valorant için geçerli değil. İçerisinde birçok oyunun platformu var. Bu oyunları sadece sizin seçip küçük bir ayar yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda uygulama içerisinde üç D Aim Trainer var. Yani üç D bir aim çalışabileceğiniz bir alan getiriyor size. Arctis Nova bir kulaklığın içerisinde kırk milimetrelik neodymium sürücüler bulunuyor. yirmi hertz ile yirmi iki bin hertz arasındaki tüm ses frekanslarını destekliyor. doksan üç desibellik bir ses şiddetine sahip. otuz altı ohmlukta bir empedans değeri var. Teknik özelliklerin hepsini şu noktaya koyacağım. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şimdi isterseniz bir oyun testi yapalım ve daha sonrasında finalle buradayız. Evet arkadaşlar, Nova bir kulaklığımız takılı ve Valorant'tayız. Bir bakacağız, ses dinleyeceğiz. Bura uygun ses dinlemek için. Şurada dışarıda aşağıda müthiş fight dönüyor şu anda. Evet, solumda biri koşuyor. Çok güzel. Duymadı, beni görmedi. Ben duydum onu. Biri burada. Çok iyi. Sage'i gördü, üçlük orada. Ölmüş. İpe çıktı. Solda biri var. Yakına biri atladı. Solumda fight var. Yakın değil adam. Odin ha. Biri burada. Burada var. Şu tarafa gidiyor herhalde. Oo, çok iyi duydum. Sağdan geliyor. Düştü, öldü. Burada. Şu tarafta bir fight dönüyor. Sonuncu olmaya kaç. Kaç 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 kaç. Oo, saldır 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 saldır. Sonuncu olmayacağım. Evet arkadaşlar, duyabildiğim kadar oynamaya çalıştım. Birçok adamı da çok rahat bir şekilde önümde, arkamda, sağımda, solumda olarak duydum. Kulaklık gerçekten oynatıyor. Şimdi isterseniz finale gidelim.
Evet, şu anda G G uygulaması, yani sonar uygulaması aktif bir şekilde. Mikrofon seviyem yüzde doksan altıda. Şu anda duyduğunuz ses yaka mikrofonum Rode'dan değil, Arctis Nova bir kulaklığın kendi mikrofonundan geliyor. Umarım ses kalitelidir. Umarım memnun kalmışsınızdır ki ben Discord görüşmelerimde Valorant oynarken falan çok arkadaşa sordum. Mikrofonumdan ses nasıl geliyor diye, gayet beğendiler. Ben de şu anda sizle birlikte dinleyeceğim. Mikrofon hakkındaki yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, Nova biri yaklaşık on beş gündür kafamdan çıkartmıyorum. Sadece Valorant değil, Last of Us gibi story bazlı oyunlar oynadım. Oturdum kulaklıkla film izledim, müzik dinledim, YouTube'da takıldım. Gerçekten baslar, midler, tizler çok başarılı bir şekilde geliyor. Ve dediğim gibi aldığınızda SteelSeries G G uygulamasını, özellikle sonları kurmayı ihmal etmeyin. Kulaklığı bir adım daha öteye taşıyor. Ben videoyu çektiğim an itibariyle bin yedi yüz T L bandında bir fiyatı var. Aşağı link bırakacağım arkadaşlar. Ürünü mağazalarda bulabiliyorsunuz. İnternette genelde hep SteelSeries'in fiyat politikası büyük ihtimalle hemen hemen aynı fiyatlarda. Ama tabii ki mağazada görerek, deneyerek almanızı da tavsiye ederim. Oyun testlerinde falan bu kulaklığı kullandım. Sadece açmak için Bunu kullandım. Yani normalde kullanılmamış bir kulaklık. Bunu içinizden bir arkadaşa hediye ediyor olacağım. Çekiliş linki aşağı açıklamalar kısmında. Bu normalde bir işbirliği videosu ama benim gerçekten işbirliği olması da kendim bizzat alıp kullanabileceğim kulaklıklardan bir tanesi ve dediğim gibi on beş gündür kullanıyorum. Kullanmaya da devam edeceğim. Hepinize de tavsiye ediyorum. Bu videolar için çok emek veriyoruz arkadaşlar. Onun için beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın. yüz elli bin hedefine çok az kaldı. Bunu başarmamız için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Hemen aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.